Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu sabah size ben güzel böyle diyet bir kahvaltı hazırlayacağım. Burada benim bir adet doğranmış küçük kuru soğanım var. Burada 3-4 kaşık domates sosum var. Arkadaşlar kahvaltıda ne hazırlayacağız? Yıkadığımız maydanozların saplarını ben doğradım. Bunlardan şimdi böyle bir sote gibi yapacağım, yumurtalı. Hem vücuttaki toksinleri, ödemi atıyor, hem çok şifalı. Gerçekten yıkadığınız maydanozların saplarını lütfen atmayın. Benim yaptığım gibi siz de bir kahvaltıya diyet kahvaltı hazırlayın. Şimdi yapımına başlayalım. Çok basit, göreceksiniz. Bak çok da lezzetli bir şey çıkıyor ortaya. O halde başlıyoruz. Önce tavamızın altını açıyoruz. Diyet olduğu için çok az bir yağ koyacağız içine. Şöyle bir kaşık yağ koyalım, yeterlidir. Zeytinyağı koyuyoruz. Evet, yeterlidir. Soğanlarını koyduk. Birazcık soteliyoruz. Soğanları soteledik. Şimdi 3-4 kaşık domates sosu koyuyoruz. Bunları da güzelce bir soteliyoruz. İçine 2 kaşık da yulaf ekliyoruz. Böyle. Bunu ekmeksiz yiyebilirsiniz. Böyle 2 kaşık yulaf ekliyoruz. O zaten domates sosundan yumuşuyor. İnanın ekmeksiz yiyin bunu arkadaşlar. Kahvaltıda ekmeksiz çayınızla yiyin. Tüm gün tok tutuyor. Şu içindeki yulaf ezmesi inanılmaz tok tutuyor. Deneyin, yorumlara yazın lütfen. Şimdi arkadaşlarım içine bakın doğramış olduğum maydanoz saplarını koyuyorum. Bunlarla da güzelce soteleyeceğim.
Buradaki maydanoz sapı bir demet maydanozun sapı. İçine isteğe bağlı ben pul biber atıyorum böyle. Bir tatlı kaşığı. Bir çay kaşığının ucuyla şöyle çok az bir tuz atıyorum. Yine isteğe bağlı biraz karabiber atıyorum. Baharatı size kalmış, isteğe bağlı. Dilediğiniz kadar atabilirsiniz. Şimdi sotemiz hazır. İçine iki adet yumurta kıracağız. Biz bunu biraz sonra tüketeceğiz. Ben de diyet yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım, kanalıma lütfen abone olur musunuz? Çok yavaş gidiyorsunuz. Abonelerim çok az. Size böyle ben sık sık diyet yemekleri yapacağım. Kendim de diyet yaptığım için. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi içine 2 adet yumurtasını kırıyoruz. Biz 2 kişiyiz. Bu yaptığım ölçülerde 2 kişiyi doyuruyor zaten. Yeşillik yemeyenler de böyle tüketebilir. Şöyle kapağını da kapatalım. Biraz onlar şeklini alsın yumurtalar. Arkadaşlarım, maydanoz sapı omletimiz hazır. Bakın, yeşillik sevmeyenler de yiyebilir. 2 kişilik oluyor bu tariften. Biz şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz kahvaltıda. Yanında ekmek yemiyorum yulaf koyduğum için. Size de tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.